Sebebiyle yine buraya toplandık. İkisini birledik ve böyle bir inşallah toplantı, içtima hasıl oldu. Allah hepinizden razı olsun. Bizi köyünüze misafir kabul ettiniz. Gerçi biz misafir olarak değil, yani bu kapının belki bir, yani burası e, mescit, yani aynı zamanda Hüsnü Gülzari Hazretleri'nin yaptırdığı emeğinin sindiği bir mescit, belki bir dergah hükmünde olduğu için bu kapının biz bir bendesi, bir hizmetkarı kabul olunursak bir kıtmiri olmak niyetiyle zaten geliyoruz. İnşallah Rabbim bizleri bu kapıya layık eylesin kardeşlerim.
Amin.
İnşallah. Şimdi herkesin malum olduğu veçile Hüsnü Gülzari Hazretlerinin şanı şerefi çok böyle acayip bir zat. Onun kemali hakkında, yani Kur'an zaten onların artık, onları bazı, onları anlatır bize. Yani ayetten bir başlayalım. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Hakîm'inde buyurur ki Bismillah, Ela inne evliya Allahi la havfun aleyhim ve la hum yahzenun. Agah olun ki Allah'ın veli kulları, dostları vardır ki la havfun aleyhim, onların üzerine bir korku yoktur. Ve la hum yahzenun, onlar mahzun da olmazlar buyurulmuş. Hal böyle olunca yani dünya ve ahirette korkudan emin olmak isteyenler, mahzun olmak istemeyenler elbette ki kendileri hakkında Allah'ın korkudan ve hüzünden em emanda oldukları hakkında beyanı bulunan zevatı terk etmemeleri, o kapıyı asla bırakmamaları icap eder. Korkuyor musun? Kendileri hakkında korkuların kaldırıldığı zatları bulacaksın. Hüzün, hüzünleniyor musun? O zaman kardeşim kendileri hakkında Allah'ın mahzun olmayacaklardır dediği zevatı bulacaksın. Elhamdülillah. Doğru adrestesiniz, doğru adresteyiz. Hemen dedemizin kurbundayız. Şimdi bak sağ tarafı kıbleye nazır, yüzü de size bakıyor. Oradan kapının eşiğinden böyle sizi seyrediyor. İnşallah Rabbim onun nazarlarının üzerimize değdiği bereketli bedenleri bizlere nasip eylesin.
Amin.
Çünkü arkadaşlar evliyanın, evliyanın bir nazarı kimyayı saadettir demiş büyükler. İmam-ı Gazali bunu anlatır. Bir nazarı kimyayı saadettir. Yani haki, haki kimya eder, haki cevher eder. Yani taşı toprağı altına dönüştürür. Onların nazarları böyle kerametlidir. Allah'ın izniyle bereketlidir kardeşlerim. Bizler de yani bu bereket kimden geliyor? Muhammed Mustafa Efendimiz'den geliyor sallallahu aleyhi ve sellem. Ayet-i kerimeden kardeşlerim devam edersek Cenab-ı Hak Kur'an-ı Hakim'de buyuruyor ki Bismillahirrahmanirrahim vasbir nefseke ma'allezine yed'ûne rabbahum bil gadâti vel aşiyyi yuridûne vecehu ve lâ ta'du aynâke anhum. Habibim, sabah ve akşam sadece ve sadece Rablerinin rızasını kazanmak için sabah ve akşam Rablerine yakaran, zikreden, dua eden kullarınla beraber ol, olmak konusunda sabret ve gözlerini sakın onların üzerinden ırma, çevirme. Şimdi İbrahim Peygamber'im bu ayeti anlatırken derdi ki, eğer sen de Allah'a zikreden, Allah'a ibadet eden cemaatle beraber olursan, Peygamberin gözü de senin üzerine erişir derdi. Peygamberin gözü de senin üzerine erişir derdi. Çünkü Allah Habibine ve la ta'du aynâke anhum. Gözlerini onun üzeri, onların üzerinden ırma, çevirme diye emir, emir buyurdu kardeşlerim. Şu an Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bile sizlere bakıyor, bizlere bakıyor kardeşlerim. Ayetin delaletiyle konuşuyorum. O yüzden kardeşlerim buradan da Hüsnü Gülzari Hazretleri de kıbleye bakıyor. Yani bu tarafa dönük biiznillah inşallah bizlere bakıyordur. Ve onların biz hay ve diri olduklarını yine Kur'an'dan biliyoruz değil mi? Onlar ölü, ölü, ölü müdür kardeşlerim? Ölü müdür haşa? Yok. Cevap verin. Haşa. Onlar asla ölü değillerdir kardeşlerim. Allah onlar hakkında asla ölüdür demeyin buyuruyor. O yüzden diri iseler kardeşlerim o zaman işitirler. O zaman biiznillah duyarlar. O zaman biiznillah yani belki dualar ederler, belki Cenab-ı Hakk'ı zikretmeye devam ederler kardeşlerim. İbrahim Peygamber'in divanı ki bunun malum Hüsnü Gülzari Hazretleri'nin kamil bir halifesi, o ne demişti? Rüştü nefsin hak eyle, hak eyle hem kendini hak eyle, rüştü nefsin pak eyle, hem kendini hak eyle, ne öyledir ne böyle, kabirimde hay benim demiş mübarek.
Okey.
Aynen kendisi kabrinde hay olur da Hüsnü Gülzari Hazretleri şeyi kabrinde hay olmaz mı? Biiznillah haydırlar kardeşlerim. Dolayısıyla onların diriliklerine halel getirmek bize yakışmaz. Allah onlar hakkında sakın ha sakın onlara ölülerdir demeyin diye Cenab-ı Hak kardeşlerim emir etmiştir. Emir ve ferman buyurmuşlardır. Allah-u Teala büyüklerimize bizi layık eylesin inşallah.
Amin.
Onlar zor zamanlardaydılar ki biz de onlardan biraz daha zor zamandayız. Ne, ne açıdan? O dönemde Allah demek yasaktı. Malum Allah diyenler basılır, polisler gelir, jandarmalar götürür, sorgu sual, belki hapishanelere atılır. Çok sıkıntılar, meşakkatler çektiler onlar. Bu işin çilesini onlar çekti. Çünkü bir devre, bir geçiş süreciydi. Eğer o kırılma noktasında böyle zatlar olmasaydı vallahi Anadolu'nun yüzde doksan dokuzu kafir olurdu.
O kadar söylüyor. Niçin? Çünkü arkadaşlar Allah'ın emirlerinin yasa, yaş, yani yaşanmasının en zor olduğu bir devrede onlar vazife başındaydılar. Yani şimdi mesela açık ve net söyleyelim, biz de hocayız güya ama azıcık böyle biri damarımıza bastığı zaman hemen bu işi bırakabiliriz, Allah korusun. Ama onlar evlat demediler, onlar mal mülk demediler, onlar türlü türlü sıkıntılara göğüs gerdiler. Biliyorsunuz hapishane sürecini, değil mi Hüsnü Gülzari Hazretlerinin ne, ne sıkıntılar, ne çilelere talip oldular. E kardeşlerim, bunun neticesinde de bu Anadolu toprakları, ki bak ben mesela Amasya Mecitözü tarafında, benim annem o taraftadır. O tarafa Hüsnü dedemin, Fehmi dedemin atın sırtında geldiğine dair haberleri o köylerden işitiyorum kardeşlerim. Vallahi işitiyorum. Ta Amasya, yani neden bahsediyorsun sen? Kastamonu'ya kadar gitmiş. Atın sırtında, arabamızda şimdiki gibi değil ki. İmkanlar kısıtlı. Kolay mı arkadaşlar, soruyorum sizlere. Oralara kadar gitmişler. Oralarda insanlara Allah dedirtmişler. Komünizmanın, efendim kapitalizmanın, insanların imanlarını bir canavar gibi çalmak için fırsat kolladığı o dönemde, belki küfrün tervic edildiği, revaçta olduğu bir dönemde bunlar meydandaydılar, sahadaydılar. Bütün ümmetin imanını kurtarmak konusunda vazife başındaydılar kardeşlerim. Allah onlardan razı olsun inşallah.
Amin.
Ve o vazifenin bereketiyle ki kardeşlerim, bu topraklarda iman meşalesi dinmedi, ezanlar dinmedi, camiler kapalı kalmadı kardeşlerim. Allah onlardan razı olsun inşallah.
Amin.
Onların bıraktığı usulü, hizmeti daha bereketli bir şekilde devam ettirecek mecali Allah bizlere nasip eylesin inşallah.
Amin.
Ki bakın kendi zamanında bir sıkıntısını, sitemini dile getiriyor. Bunu her zaman söylüyorum ben çünkü çok önemli bir duruma dikkat çekiyor kardeşlerim. Dedemiz diyor ki zamanı ahire erdik, İrfana müşteri yok. İrfanın kapısını açsak girip de alanı yok demiş. Yani öyle bir zamandayız ki diyor, kendi anlatıyor. Bu zamanda irfan denilen bilgiye, öğretiye müşteri yok. Kimsenin umurunda değil diyor. Öyle bir zamandan yani bahsediyor. Demek irfan nedir kardeşlerim? Allah'ı tanımak ve bilmek. Şimdi dikkat edin, herkes herkesi tanıyor da kimse Allah'ı tanımak aklına gelmiyor. Adam sor Amerika'daki futbolcuların sana takımlarının isimlerini tek tek sayar. Hepsinin adını sanını bilir. Adamın şeceresini bilir, sanatçıları bilir, topçuları, popçuları bilir. Ama maalesef vaasefa ki kimse Rabbisini bilme konusunda acaba ben Rabbimi tanıyor muyum sorusunu kendisine sormaz.
Diyor ki işte öyle bir zamandayız ki irfana müşteri yok. İrfanın kapısını açsak bakın hadi kapı açık girin ya, bu kadar kolaylaştırdık, girin içeri, bilin bilin Rabbinizi desek diyor, girip de alanı yok diyor. Kimse müşteri değil bu işe. Allah bizi bu işe müşteri eylesin inşallah. Amin. Amin deyin canlar deyin ha. Amin. Allah bizi bu işe müşteri eylesin. Amin. Kardeşlerim, müşteri olmadığın bir şey alamazsın, talep edeceksin. Müşteri olmamız lazım. O yüzden kardeşlerim bu kapıların boş bırakılmaması lazım. Dedemiz burada. Dedemizin ruhaniyeti burada. Onun nazarı, bereketi, himmeti burada. Ve bu, bu mecliste inşallah kardeşlerim onun ha, hatırasını yad etmek, onun yolunu, usulünü muhafaza etmek, onun yolunu son nefesimize kadar devam ettirmek. Ki kardeşlerim evliyanın yolu. Allah Kur'an-ı Kerim'de ne dedi? Kardeşlerim Bismillah. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, ittekullah, Allah'tan korkun, ve kûnû ma'as sadıkîn, ve benim sadık, salih kullarımla beraber olunuz diye Cenab-ı Hak emretmiş kardeşlerim. O yüzden bakın Allah emrediyor. Allah benim veli kullarımla beraber olunuz emri Cenab-ı Hakk'ın bize verdiği kat'i bir emirdir. Eğer sadıklarla beraber olmazsanız, salihlerle beraber olmazsanız o zaman kardeşlerim üzüm üzüme bakarak baka baka kararır dendiği gibi dünyaya baka baka kararırsınız, kararırız kardeşlerim. Ama bu zatların yanında durursanız onların halleri, salahı, kemali, onların irfanı, onların boyası bize karışır, bize bulaşır. Ve bizler de farkında olmadan güzel haller zuhur etmeye başlar kardeşlerim. Allah bizleri bu zatların boyasıyla boyandırsın inşallah. Kardeşlerim. Şimdi kardeşlerim Hüsnü Gülzari Hazretlerimizin, yani dikkat ederseniz bak uçmasından kaçmasından bahsetmiyoruz. Belki tonlarca kerameti vardır ama bunların kardeşlerim mevzusu burada değil yani. Biz onun uçması kaçmasıyla sevmedik. Biz onun bu yoldaki mücadelesinden çekmiş olduğu çilelerinden sevdik. Onun Allah'ı sevdirmesinden sevdik. Divanlarıyla bizim kalbimizi yakmasından sevdik. Onun divanlarıyla huzurda durmanın lezzetini tatmamızdan sevdik. Onun divanlarına baktığınız zaman insanlık neymiş görüyorsunuz. Kemal-i insan ne kadar intişar edebilirmiş bunu anlıyorsun. Bir insan fakirde, fak, fakirlikte, bir insan yoklukta nedenli bir kıymet kazanırmış, biz onun divanlarından görüyoruz bunu. Bakıyorsun, mübarek baştan sona tüm divanlarında ağlamış, hep günahkarlığını ifade etmiş, hiç varlık iddia etmemiş, hiç ben dememiş, hiçbir zaman ben oldum piştim dememiş, hiçbir zaman kamillik iddiasında bulunmamış. E budur kulluk kardeşlerim.
Bakın ne diyor? Sebebe iltifat ettim, ol, olmadım yarime vasıl. Beni kendine cezbedip, acep bana hak beni sever mi diyor.
Hak beni
Bak daha yani bir korkusu var hala. Allah nezdinde kabul edilebilir miyim endişesini taşıyor. Ama şimdi biz dört dörtlük Müslümanız hepimiz. Kendimizi öyle zannediyoruz. Mesela kardeşlerim divanda ne diyor yine? E, efendim en son o şey vardı ya.
şefaat ümmetine, ümmete devam eylesin.
Şefaat, şefaat eder ümmete, devam eyle ol sünnete, erişsem yüce devlete, bu hüsnü ümmetim der, der mi diyor bak.
Erişsin.
Peygamber Efendimiz'e seslenirken de acaba Muhammed Mustafa Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bana ümmetim der mi diye bir endişe taşıyor. Bunlar kardeşlerim ne kadar mühim şeyler. O yüzden işte kulluk nedir bundan öğreneceğiz. Yokluk nedir bunlardan göreceğiz. Çünkü sen yok olmadıkça hak asla var olmayacaktır kardeşlerim. O yüzden yokluk denilen o izzeti, bakın tekrar diyorum, yokluk denilen, fakir denilen o izzet ve şerefi, devleti yakalamadıkça Allah katında makbullerden, mahbublardan olamazsınız, olamayız. Allah bizi hakiki yok olan kullarından olmayı nasip eylesin inşallah kardeşlerim. O yüzden bakın yine Hüsnü dedemizin divanlarından yine bahisler açalım kardeşlerim. Mesela diyor ki birisinde kardeşlerim yine açıktır Bab-ı Hüda'nın, ona giren çeker ahın, şaşırdıysan eğer rahın, haber verem sorarsan gel. Bakın ne kadar güzel söylemiş. Allah'ın babı kapısı daima açıktır. Yani o kapıyı sen hiçbir zaman kapalı bulamazsın. Dolayısıyla bakın kralların kapısı kapanır da, sultanların kapısı kapanır da, ağaların, paşaların kapısı kapanır da Allah'ın kapısı hiçbir zaman kapanmaz kardeşlerim. Rabiatül Adevi annemizin bir nidası var seher vakitlerinde, Rabbe münacatı var. Şöyle demiştir: İlahi gâretün nucum, ey Allah'ım yıldızlar söndü. Ve na'metül uyun, Ya Rabbi gözler uykuya daldı. Kralı, paşası, başbakanı, cumhurbaşkanı hepsi uykuya daldı. Ve babuka meftuhun lissailin, senin kapın ise sailler için, senin kapının dilenciler için daima açıktır Allah'ım. Ne kadar güzel bir dua değil mi?
Kralların kapısı kapalı ama Allah'ın kapısı açık. Kapısında duranlar için daima bir şey istesinler de vereyim diye Cenab-ı Hak bekliyor kardeşlerim. Ama kul vere. Ondan sonra kardeşlerim, daha sonra bu kullar, gözleri uykuda geçiren bu kullar kardeşlerim, dertten, ızdıraptan inlemeye başlıyorlar. Kardeşim kapı açıkken istemiyorsun. Ondan sonra sızlanıp duruyorsun. Gel Allah işte Hüsnü Gülzari Hazretleri diyor. Şaşırdıysan eğer rahın haber veren sorarsan, sorarsan gel. Gel seni Hakk'ın kapısına davet ediyorum. Bu kapı açıktır, kapanmaz diye seni davet ediyor kardeşlerim. Allah Teala kapısından ayırmasın inşallah.
Amin.
Şimdi Mevlana Celaleddin Rumi Rahimehullah'ın bir beyanı var kardeşlerim. Diyor ki, kıymetli kardeşlerim, diyor ki, şimdi çölde bir adam düşünün, çölde gidiyorsunuz bir adam düşünün. Bu adam yolunu kaybetti. Ha, biz biliyoruz. Adam şimdi daha bu durumun farkında mı? Bir, bir anlatalım bakalım. Bu adamın diyor yolunu kaybeden bu adamın yolunu bulması için bir şey lazımdır. Nedir o? Hayır, rehberden önce bir şey lazım. Diyor ki bakın bak rehberden önce ne biliyor musunuz? Bu adamın çölde kaybolduğunu bilmesi lazım diyor. Doğru bir söz. Kaybolduğunu bilmezse rehberi aramaz. Ben yolumu biliyorum der. Bak karşıda şu, şu, şu tepenin arkası der. Ama kayboldum derse o zaman mutlak şurada köyde bir bilen var mı? Bir soracak adam var mı? Rehber aramaya başlar. Şimdi bizim milletimiz mürşitleri niçin anlamıyor? Niçin? Gerçi mürşit de çok az kaldı ama Hüsnü Gülzari'den anlatıyoruz ya. Şimdi soruyorum size, bu insanlar bir türlü günahta olduklarını, isyanda olduklarını, gaflette olduklarını kabul etmiyorlar. Adama soruyorsun, adam dört dörtlük Müslümanım ben diyor. Yani demiyor ama bunu ifade ediyor. Git benim sana ihtiyacım yok. Yani müstahni tavırlar. Eskiden peki niçin kaliteli insanlar çıkarmış? Çünkü ne kadar fakir halinde olursan, ne kadar zillet halinde olursan, ne kadar yokluğu tadarsan o kadar kemal bulursun. Yani bu şu demek kardeşlerim, bir şeyin içini tam boşaltırsan tam doldurursun. Ama yarım boşaltırsan yarım dolarsın ki o yarım olan o doluluk seni kemal erdirmez kardeşim. O yüzden kardeşlerim bu zatların kapısında biz yokluğu talim ediyoruz. Yani bu zat ne kadar Allah'a yakın olmuş, bunu nereden bulmuş? Tevazuda bulmuş, yoklukta bulmuş. Allah bize de bu hali nasip eylesin inşallah kardeşlerim. Evet. Sözün efendim sözü toparlayalım. Ezan-ı Muhammedi okunuyor. Kardeşlerim İnşallah namazımızı kılacağız.